Birbirimize yaklaşmayalım.
Salgınla mücadelede maske zorunluluğu ve Hes kodu uygulamasının kaldırıldığının duyurulmasının ardından ÖSYM bünyesinde sınava girecek adaylar başvuru süresinde Hes kodu isteniyor mu sorusuna odaklandı. Konuya dair açıklama ise ÖSYM Başkanı Halis Aygün'den geldi. Aygün sosyal medya hesabından, "Değerli adaylarımız, Sağlık Bakanlığı'nın almış olduğu karar doğrultusunda sınav başvurularında zorunlu olan Hes kodunun aday işlemleri sisteminden kaldırılması ile ilgili gerekli güncelleme işlemlerini tamamlamak üzereyiz mesajını paylaştı. Artık sınav başvurularında Hes kodu istenmeyecek ve adaylarımız sınav başvurularını Hes kodu girmeden gerçekleştirebilecektir diyen ÖSYM Başkanı, başvurularınızın hayırlı olmasını temenni eder, şimdiden başarılar dilerim ifadelerini kullandı.
Maskelerinizi değiştirin.